Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Ayşe İnci yeni oyuncağı Deniz Kızı.
Evet. Arkadaşlar şimdi dersiniz ki niye su doldurdunuz, yaz gelmedi, ama ben çok istedim. Bu bebeği o kadar gördüm ki çok güzeldi. Bunun eşyaları da var. İsterseniz onları da şimdi gösterebiliriz.
Tamam, göster bakalım nerede eşyaları? Burada mı? Bakalım neleri varmış.
Arkadaşlar bu ara babam nerede olduğunu görmüyorsunuz.
Evet, bu
Ee, size her eşyanın her eşyasını göstereceğiz.
saçı var. Evet. Bir de küpeleri var.
Küpeleri var arkadaşlar.
Oo, çok güzelmiş küpeleri.
Evet.
Bakın burada.
Küpeleri böyle.
Bakalım yakından gösterelim.
Hem bunu böyle takıyorsun arkadaşlar.
Evet.
Bu böyle takılıyor.
Kıyafet üstüne oluyor ama yüzerken bunları çıkartıyor, değil mi deniz kızı?
Evet, asıl arkadaşlar size bir şey sorayım.
Hı.
Bunu eğer bunu eğer takarsanız e, bunu eğer takarsanız böyle yere koyarsanız söyleyeyim dökülüyor.
Hmm.
Saçları dökülen bir bebek.
Aa, bunun kızı da var o zaman, küçük bebeği.
Asıl bunu Meyve ablam bana hediye almıştı.
Hı hı.
E işte bunun ailesi yoktu. Şimdi ailesi.
Ailesi mi oldu şimdi? Hmm, çok güzel.
Deniz, bu ara bu kara kraliçesi.
Karlar Kraliçesi mi?
Bak şurada, şurada
Hmm, orada evet, kar gibi şekil yapmışlar.
kar. O dalgaya deniz.
Hmm.
Arkadaşlar kim olsun? Yani çocuk kim olsun? Bu bebeği mi alayım ben?
Şimdi bu bunların isimleri neydi? Yeni yeni deniz kızının adı Leyla mı?
Bu, bu Leyla Hanım.
O- Leyla Hanım. Evet. Bebeğinin adı,
Bu, bunu, bunu ismini bilmiyorum ben. Bu da deniz.
ismini koymadık ona.
Bunların, bunların ikisi deniz kızı. Deniz kızlar.
Bu Leyla olsun, bu da Leyloş olsun.
Olur.
<laughs>
Gel gel. Hadi gel. Sonra bunu sen, bunu sen oynar. Bunu ben oynar.
Tamam. Ben buradan atlayayım mı?
Şimdi sen korkuyor musun ya da?
Atlayayım mı buradan? Ay ben çok korkuyorum ya.
Kızım gel kucağıma.
Kucağına gelin. Al beni.
Kucağımda yüzdüreceğim seni.
<laughs>
Bakalım kucağımda yüzdür kork.
Aa, keyif mi yapıyorlar bunlar şimdi?
Hop. Çok güzel. Gulu gulu gulu.
Saçları ıslandı.
Evet.
Evet. Onun saçları çıkmıyor mu?
Baba. Onun saçları çıkmaz.
He. Ne olacak? Nasıl kurutacaksın onları?
Baba o, o zaten kendisi kuruyor.
Kendisi mi kuruyor?
Evet.
He.
Bekletiyorsun kuruyor.
Allah Allah.
Ama bunu soksak da olur.
Oo, onu sokarsak olmaz.
Olmaz. Bozulur.
Bozulur.
Saçı. Küpeleri sokak bir şey olmaz.
Diğer kızlar da gelip izleyebilir mi?
Olur. O diğer kızlar havuz partisi yapar.
Havuz partisi yapsınlar. Hadi getir bakalım diğer kızları da.
Arkadaşlar dakika. Hemen gelin. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldi şimdi. Ee, İnci'nin kızları diyelim biz bunlara.
Evet.
Ee, hepsinin bir ismi var ama biz hepsini unutuyoruz. Oo Ayşe İnci, burası çok kalabalık oldu ya.
Evet.
Dur bakayım, sen üstüne mi oturdun? Bir dakika dur. Heh. Şunun üstüne ört, su gelmesin kızım.
Evet.
Şöyle ört üstüne. Heh. Evet Ayşe İnci, bir sürü bebeğin var ya.
Evet. Bakın bu tenisçi Barbie.
Tenisçi Barbie.
Bu zaten bunu biliyor.
Ay bu düşmüş saçları, ay boğulacaktı görmeseydik İnci.
Asıl bu, bunu biliyorsunuzdur.
<laughs>
Bu Barbie ismi yok zaten.
Hmm, öğretmen de o galiba değil mi?
Barbie.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Barbie, Barbie.
Sadece Barbie.
Evet, Barbie. Bu da, bu da herhalde Steffi.
Ay bu, bu, bu oturamadı ya bir türlü.
Steffi'ye benziyor.
Bu oturamadı bir türlü.
E, e ben kaldım.
Heh.
E, e ben kaldım.
E sen de geç oraya. Küçük var arada bir tane. Bak bir tane küçük vardı, iki tane oldu. Onları yan yana koyalım hadi.
Şuraya.
Oraya mı koyacaksın onu?
Hem yatsın, yatsınlar onlar bence.
Hmm.
Gulu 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 gulu.
Gülü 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 gülü. Evet.
Diğeri otursun, diğeri yat.
Ama bu yatmasın. Bu da böyle kenarda dursun.
Otursun.
Evet.
Hadi havuz partisi.
Havuz partisi yapıyor değil mi kızlar? Hmm.
Hem asıl o çiçeği getirebilir hem gölgede dururlar yani.
Allah Allah. Bunu buraya koyarsak ne oluyor?
Bak.
Böyle mi koyacağız?
Evet. Hem böyle güzel güzellik olur.
He. Evet, burada da kurumaya aldığımız <laughs> çarşaflarımız var.
Evet. Asıl, asıl şöyle üşürlerse bunun altına geçerler.
Hı hı.
Hem rahatlar.
Evet. Havalar tam ısınmadı ama bunlar havuza giriyorlar İnci. Üşümesinler sonra, hasta olmasınlar.
Eteği ıslansın bunu.
Antibiyotik içmek zorunda kalırlar.
Aa, bunun eteği ıslansın bir şey olmaz zaten.
Eteği ıslansın, kuruturuz.
Evet. Zaten onlar kendisi.
Evet. Bu kızlar da burada böyle. Aa, sırasını bekliyorlar. Havuz boşalsa da girsek.
<laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsunuz misafirler? Ben size kahve falan yapayım mı?
Yap bakalım. Kahvede yap onlara ya. Bir şeyler yap ama ya.
Şöyle otursunlar.
Böyle kuru kuruya misafirlik olmaz. Böyle kuru kuruya misafirlik olmaz.
Ben çık kenara çekilsinler.
Aa, bu yüzmek istiyormuş. Tamam hadi bu yüzsün deniz kızı. Küçük deniz kızı.
Gel gel kızım, benim yerimde yüzebilirsin. Ben zaten kalktım.
Ha, gerçek deniz kızı kalktı.
Neyse. E, su damlıyor.
Su damlar tabii. İçine damlatsana kızım. İçine, heh, tamam, içine su girmiştir onun. Şeyin üstüne koy, bir şey olmaz.
Şimdi kızlar ben hemen geleceğim.
Heh.
Sakın şey yapmayın, tamam mı? Çocuğum, çocuğum buna geçmesin. Bu zaten bulaştırmamıza alamayız.
Evet.
Hemen şöyle, şöyle yapayım kahvemizi yalandan yapıyorum işte.
Sen şimdi ne yapacaksın? Yalandan kahve yapacaksın işte.
Yaptım. Al. E, bize niye yok çocuk kahvesi?
Size yok. Çünkü çünkü sadece çocuklara çocuk kahvesi olmaz. Sadece çocuklar nuski, nuski olur. Ben nuskiyi sevmiyorum ama.
Nesquik sevmiyor musun?
Ee, sevmiyormuş baba.
He, o mu sevmiyormuş Nesquik'i?
İkisi de sevmiyormuş.
Ha, ne içecekler onlar peki?
Ama herhalde ben süt için çocuklar büyüyor.
Süt içsinler bence. Süt içince ne oluyordu? Büyüyor değil mi?
Evet.
Evet, süt içmek faydalı. Herkes süt içmeli. Aa, ben düştüm, ben düştüm.
Ya, ya ben yüzmek istiyorum.
Hayır.
Ben yüzmek istiyorum.
<laughs> Yüzmek mi istiyorsun?
Evet. Ha kardeşim.
Ha, hadi.
<laughs> Kardeşimle birlikte boğulacağım.
<laughs>
Şaka şaka. Onlar şaka yaptı. Birazcık kenara kaysınlar bunu.
Aa, biz de yüzmek istiyorduk ama kıyafetlerimiz uygun değil. Biz buradan izliyoruz sizi. Ben niye ters duruyorum ya? Bu niye ters duruyor? <laughs> Ters duruyor ya.
Hmm.
Onda saçları ıslandı ama.
Nasıl şöyle olur?
Saçları ıslanmasın fazla. Beynine kan gidecek. Ters durmasın, düzgün dursun. Bu ablanın da beli kırılacak burada.
Ne?
Bunun da beli kırılacak. Şöyle dursa ya.
<laughs>
Heh. Allah! <laughs> Kaydı.
Kaydı. Arkadaşlar.
Kaydırak gibi oldu.
Sanki buraya bir kaydırak yapsana kızlar kaysa.
Kaydırak yapsak o iyi olurdu ama.
Asıl, asıl Bella'nın kıyafetini çıkartıp koyabiliriz. Değil mi?
Olmaz, olmaz. Bella öyle takılmak istiyor. O hanım hanımcık.
Kızlar siz suda yüzmeyi sevmiyor musunuz? Hayır ama yaz geldi çünkü. Bakın benim saçım var böyle. Biz sesi burada em, dalgalarla oynayabilir miyiz acaba?
Oynarsınız, oynarsınız.
Elini sokup oynarlar bence.
Evet, buradan izlemek istediler siz, kızları, havuzu.
İstersen şöyle yap baba.
Aa, bu da geldi.
Babacığım.
Ay, bunun saçları çok önde duruyor. Allah düştü.
Baba istersen sen benim bu tarafa geç.
<laughs> Yok, sıkıntı yok.
Yok istersen ben onları şey suya dokunmasını sağlayayım.
Yok yok, suya dokunmasalar da olur.
O da zaten hasta olmuş. Şaka şaka.
Hasta olurlar. Hiç gerek yok bence. Ama bak buradan daha güzel oldu, böyle izliyorlar orayı.
Zaten babası niye izin veriyor onların? Leyla Hanım. Ben de gelebilir miyim acaba? Yer yok. <laughs> Leyla Hanım, Leyla Hanım, Leyla Hanım. Leyla Hanım, Leyla. <laughs>
<laughs> Bunlar düşüyor İnci.
Evet.
Durmuyorlar. Allah, o da düştü. Ya bunlar ayakta duramıyor. Galiba bunlar sarhoş.
Düşmek istiyorlar.
İçmişler bunlar.
Yarı olmak istiyorlar herhalde.
Yara mı olmak istiyorlar?
Herhalde. E...
Dur kız. Bak durmuyor.
<laughs> Dursana kız.
Durmak istemiyor kızım. Bu burada otursun o zaman, ceza ona.
Evet, oldu.
Sen otur orada, ceza, durmak istemiyor.
Çocuklar, çocuklar istersek bunun altına geçebiliriz. Kim geçmek isterse eli kaldırsın.
Nasıl? Ben
Sen geçemedin. Gerçek el kaldıracak.
nereye geçmem gerekiyor?
Buraya geçmek isterse geçebilir.
Yok, ben burada durmak istiyorum.
Şaka şaka. Yalan.
Elimi kaldırdım ama.
Tamam, bir şey olmaz. Elini kaldırdıysan em, giremezsin. Girme yani. Gire, girmek istemiyorsan girme.
Hayır, girmek istemiyorum.
Çocuklar, misafirler gidince size bir oyun daha yapacağım.
Allah Allah. Ne yapacakmış acaba?
Saf,
Safir değil, misafir.
misafir.
Sa- heh, safir başka bir şey.
Şimdi biz neden suda yaşıyoruz biliyor musunuz?
Neden suda yaşıyor deniz kızları?
Çünkü susuz kalıyorlar.
Allah Allah.
Evet. Diyorlar ki su, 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 su diye bağırıyorlar.
<laughs> Öyle bağırıyorlar.
Diyor, binadaki bile duruyorlar. Su, su, su böyle bağırıyorlar. Hadi arkadaşlar sallan, sallan.
<laughs>
Su, su, su.
Düştüler ya.
Bakın bunlar deli.
Deli bunlar ya.
İstersek bakın dalgalarla da oynayabiliriz.
Ha.
Çok eğlenceli.
Ay, ben düşüyordum, tutundum. Ay ay ay. Tamam, iyiyim iyiyim.
Leyla Hanım'a tutundum. Lugu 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 lugu. Bu arada size muhteşem bir taklımı gösterecek.
Muhteşem taklası mı var onun?
Evet, bakın.
Göster bakalım.
Küçük yerde ama yaparsan size gelebilir.
Gelsin. Bunlar komple ıslanmış zaten. Huu, Allah. Ne kadar güzel takla attı. Oo.
Deniz kızı da takla atar.
Ha.
Asıl siz bizim eşyalarımızı bilmiyorsunuz. Ay, boğuluyor. Boğuluyor kız.
Hadi son bir takla atalım o zaman. Videoya da veda edelim. Görüşürüz. Herkes şöyle bir selam versin videoya. Bay bay. <laughs> Herkes videoya selam veriyor. Merhaba. <laughs> Bunlar da zaten keyif yapıyorlar gördüğünüz gibi. Ayşe İnci'nin bir sürü bebeği var. Daha fazla bebek almayacağız değil mi Ayşe İnci?
Evet, bu son zaten.
Yeter mi bence? Bu son, evet. Deniz kızımız da son bir atlayış yapsın. Videoyu kapatalım. Bir, iki, üç. Helal olsun be. Hadi görüşürüz de arkadaşlarına.
Görüşürüz.